Evet arkadaşlar, şimdi size annemle babamın eskiden yediği meyveli dondurmayı gösteriyorum. Şimdi ben bunu Enes ve Öykü'ye götüreceğim. Enes ve Öykü bunları önceden yemişti. Çok sevinecekler. Hadi götürelim. Arkadaşlar işte Enes, Öykü, boşa neden böyle uzanıyorsunuz? Hadi eğlence zamanı, alın size meyve dondurma. Ama bekleyin, ben bunu içinden çıkarıp hep beraber içinden çıkarıp yiyelim. Arkadaşlar öyle göstereyim. Arkadaşlar Enes'inki bu. Arkadaşlar Enes videoyu başlamadan önce hemen yam yam gibi bitiriyor. Tövbe estağfurullah. Bu da benimki, şimdi çıkarıyorum. 1, 2, ay çıkaramıyorum. Heh. Çıkmıyor. Bekleyin, çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çıkaracağım. Çıktı. Su koyduk önce. Baya güzel. Eskiden anneler diyordu, çok güzelmiş. Tadım yapıyorum, bakıyorum çok güzel. Arkadaşlar Enes Öykü önceden yemişti. Ama ben yememiştim.
Sanki tadı mı değişti?
Arkadaşlar bu Nazolu. Çok güzel. Eskiden arkadaşlar insanlar para yokken, parası yokken, fakirken böyle yapıyorlarmış. Yani çoğu kişi alamadığı için öyle yapıyormuş. Ama yine de böyle yapmaları çok güzel yani çok güzel bir tadı var.
Abi,
Neyse arkadaşlar, kanalımıza
abone olmayı,
zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.
Bayağı güzel.